Herkese merhaba dostlar. Ben Melih. Bu videomuzda sizlerle beraber oyuna eklenmiş her şeyi ama her şeyin olduğu bir dünya. Şurada katalog var. Bundan istediğimiz her şeyi oyunda eklenmiş R P'li R P'siz oyun parasıyla alabileceğimiz ya da bedavaya alabilecek olduğumuz dahi itemler var. Şuradan tıklar, mesela şuna tıklıyoruz, direkt giyiyor arkadaşlar. Buradan komple skinimizi falan yapabiliyoruz. Bakın bire bir şey geldi. Sonra da şey arkadaşlar, buradan aşağı inip bunu bazıları üstünde kullanabiliyoruz. Bakın bu dans ettirmek için sanırım. Mesela gidip deneyelim. Ben niye kel kaldım? Neyse. Önemli değil. Hiç kimse yok mu? Adamlardaki silahlara bak. Bu ne yapacak acaba, merak ediyorum. Arkadaşlar ben de o silahtan alacağım. <laughs> O silahtan bulmam lazım. Şuradan da şey yapabiliyoruz arkadaşlar. Seçebiliyoruz. Mesela şunu, bak güzel oldu. Kanat olarak da şu üf, efsane. Mükemmel bir şey oldu lan bu. Ne? Bu da boynuz. Boynuza gerek yok. Hmm, kanat gitti neyse. Ee, başka. Hmm. Arkadaşlar oyunda sınırsız ya. Sanırım yeni skinim bu. Çok iyi oldu be. Şöyle de bir şey. Kılıç. Güzel oldu. Ama kılıç daha iyi. Hı. Biz Kingiz. Çok iyi ya. Arkadaşlar şey, bunun ismini veririm açıklamada bir yerde. Siz de oynamak isterseniz oynayabilirsiniz. Bu Bu ne? Ee, mesela şuradan değiştirelim. Başka şeylere bakalım. Tamam, gidip dövüşelim. Benim dövüşecek bir şeyim yok. Bu ne, bu tuş ne yarıyor? Ha, bu tuş açınca aşağı atlayabiliyoruz. Neyse. Adam uçuyor lan. Aha lan, Minecraft'tan ev getirmişler buraya. Minecraft evi var burada. Neyse, az daha bakalım. Biri bizi öldürüyor yine. Gene bu bizi öldürmüş. Neyse. Benim silah bulmam lazım. Bu ne mesela? elli bin Robux. Üf. Müthiş. Bir de bu. Tamam, bu. Bu. on yedi bin Robux. Arkadaşlar mükemmel olmadı mı? Mükemmel olmadık mı? Ama benim adamları vurabilecek bir şeyim yok. Adam kanatlarıyla uçabiliyor. Ve bir yayı var. Ben de dağıl oraya. Ben de uçmak istiyorum. Nereden bulacağım ben de uçmak için bir şey? Yine öldük. Hmm. Ya bakın bir şey geldi. Gidip tek mi atacak şimdi bu? Ee, bu adam bize tek atıyor arkadaş. Biz niye uçamıyoruz? Onları nereden bulacağım acaba? Ben de onlardan istiyorum. Ha, unicorn'um var.
Tamam, aşağı inelim bir. Bu adam yine bizi öldürdü. Ee, unicorn bir işe yaramıyor. Bu nasıl bir şey? Ne oluyor lan? Ben şunu bir kapatayım da. Lan base'imde mi öldüm yine ben? Base'imde öldürüyor adam bize. Bu ne? Tank var mesela. Tankla ateş edebiliyor muyum? Hmm. Bir tık unlucky oldum. Ama neyse, sorun değil. Hala bir unicornumuz var. Unicorn bir işe yaramıyor ama olsun. Ben de o tek atan şeylerden istiyorum. Ne ya, niye bunlar bin R P falan ki? Aa bakın, bir unicorn daha. Ha, kanatla. Eee, sanırım yine öldük. Ben niye uçamıyorum? Sanırım uçmayı çözdüm. Ama çok garip uçuluyor bunda. Aa! Kontrol etmesi inanılmaz zor. Arkadaşlar, kontrol etmesi inanılmaz zor. Neyse, ben birilerine sorup nasıl daha güzel şeyler, daha kullanışlı şeyler bulabileceğimi öğreneceğim. Ondan sonra geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz uğraştıktan sonra carpet yazınca şunu buldum. Bir de tek atan bir kılıç buldum. Deyince tek atıyor kılıç. Mesela birini bulalım da göstereyim. Hmm. Ha bak, şurada bir adam var mesela.
Bende de var lan. Hayır. Aa, ölmedim. Neyse. Öldüm. Ha, alan yenilenmiş, ölmemiş. Şu kılıç çok iyi arkadaşlar. Tek atıyor. Birini görürsem. Aa bak, birisi var. Oku var lan. Gel lan buraya. Gördüğünüz gibi tek atıyor. Tab şurada birisi var. Onun yanına gideceğim. Bombalıyor beni. Bombalıyor. Hayır. Gel buraya. Hayır, öldüreceğim seni, gel buraya. Hayır, kesti bizden. Neyse, bir skinimizi değiştirelim. Ee, adam sanırım spam kill yapıyor bize. Ee, adam bize spam kill yapıyor. Ee, bekleyin. Şimdi bu adamı öldüreceğim. Arkadaşlar şimdi bizim büyülü kılıcımız hangisi? Şuydu. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok manyak şeyler var bu oyunda. Mesela uçan halıyı alalım. Aa, motor var. Kullanabiliyor muyum? Aa, kullanabiliyoruz bunu da. Üf. Mükemmel bir şey bu da. Arkadaşlar oyun biraz bug'lı. Neyse, bu kullanılan şeyler bir tık şey. Şunu öldür şunu. Zehriyle öldürüyorum. Sen de öldüreyim mi? Sen de öldüreyim mi? Üf. Aha lan. Adaşım çıktı.
O kılıç çok şey ya. Keşke o kılıcın ismini bilsem. Bakacağım lan. Belki o kılıçtan da bulurum. Kırmızı ateşli bir kılıç arıyoruz arkadaşlar. Fikri olan yorumlarda yazabilir mi? Neyse, sanırım onun ismi farklı bir şey. Üf, mükemmel. Mükemmel olduk bence. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp abone olup bir de yorum bırakır mısınız? Böyle yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet.